Merhabalar arkadaşlar. Elektrik akımı soru çözümleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, örnek on ikide kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Örnek on ikide üreteçlerin e, bağlanmaları verilmiş. Bunlar soruluyor. E, bir, iki, üçte devre parçaları verilmiş. Devre parçalarının toplam gerilimlerini kıyaslayın denilmiş. Arkadaşlar birinci e, yargıda seri bağlı üreteçler verilmiş ve dikkat ettiğimizde birinin eksisi diğerinin artısına bağlı, diğerinin eksisi diğerinin artısına bağlı. Yani burada seri ve düz bağlama var. Bir bu durumda ben gerilimleri toplamalıyım. Yani iki volt, iki volt, iki volt toplayacağım. Toplamda altı voltluk bir gerilim bulacağım arkadaşlar. altı voltla iki volt ikinci yargıda birbirlerine zıt bağlanmış. Nasıl anladım zıt bağlandığını? Eksi kutbu diğerinin eksi kutbuna bağlı. O halde buranın altı volttan iki voltu çıkartmam gerekiyor. Yani buranın eşdeğer gerilimi dört V'ye eşittir. Şimdi üçüncü yargıda da e, paralel bağlanmış üreteçler. Zaten e, lise müfredatı için özdeş üreteçlerin paralel bağlanması vardı. Kaç tane bağlanırsa bağlansın paralel, e, buranın eşdeğer gerilimi bunlardan birinin gerilimine eşittir. Yani buranın gerilimi e, iki volt olmalı. Sıralamamız arkadaşlar altı dört iki şeklinde olmalı. Sorunun cevabının e, B seçeneği olduğunu görüyoruz. Bir sonraki soruda, on üçüncü soruda arkadaşlar. İç direnci önemsiz. Üreteçler ve özdeş lambalarla şekildeki devreler oluşturulmuştur. Buna göre K L M lambalarının parlaklıkları e, arasındaki ilişki nedir denilmiş. Biz parlaklık ilişkisini güçle e, buluyorduk. Güçle orantılıydı parlaklık ilişkisi. Güç e, I kare R ya da güç V kare bölü R bağıntılarından e, bu güce ulaşılabiliyor. Şimdi e, ikinci denklemi daha çok tercih etmemiz gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. Bu daha pratik çözümler veriyor. Neden daha pratik çözümler veriyor? Şimdi bakın burada lambalar var. Lambalar özdeş. Özdeş olduğu için lambaların eşdeğer dirençleri, pardon, lambaların iç dirençleri yani R'leri aynıdır. E, R'ler aynıysa ben sadece gerilime bakmam yeterli. Şimdi V gerilimini bu devrede üçe bölmüşler. Yani K lambasına V bölü üçlük bir gerilim düşmüş. İkinci devrede V gerilimi iki tane e, lamba üzerine düşmüş. O halde bunu ikiye bölmüşlerdir. V bölü iki, V bölü iki şeklinde paylaşmışlardır.
Üçüncü devrede paralel bağlı. Yani şu uçlar arasına V gerilimi varsa lambanın uçları arasında da V gerilimi vardır. Her lambanın ucu arasında V gerilimi vardır. E ben parlaklıkları sadece gerilimlere bakarak kıyaslayabilirim. E, gördüğünüz üzere M'nin gerilimi en fazladır. Sonra L, sonra K geliyor. Parlaklık sıralaması M, L, K şeklinde olur. on dördüncü soruda e, iç direnci önemsiz özdeş üreteç ve özdeş lambalarla oluşturulan devrede bir ve iki nolu anahtarlar kapatıldığında X ve Y lambalarının parlaklıkları nasıl değişir denilmiş. Şimdi yine e, gerilim paylaştırma mantığıyla gidersem burada V gerilimi düşüyor X lambasının üstüne. E, buna bir tane daha paralel bağladığım zaman X lambasının parlaklığında bir değişiklik olmaz. Bir tane değil sonsuz tane paralel bağlasam gerilimi V olan e, X lambasının uçlar arasına düşen gerilimde bir değişiklik olmaz. E, bu durumda X lambasının parlaklığı değişmez. Şimdi e, ikinci anahtarı kapattığımızda da şöyle bir değişiklik oluyor. Şu anda iki tane pil, ikisi e, uç uca bağlı, yani seri ve düz bağlı. O halde bunun üzerine düşen gerilim, Y lambası üzerine düşen gerilim şu durumda V kadardır. E, iki anahtarı kapatıldığında bu devre, e, bu e, şu pil arkadaşlar kısa devre olur. Kısa devre olur. Artık e, bu devreye akım vermez. Akımını şuradan dolaştırır arkadaşlar. O yüzden bunu devrede hesaplamayacağız. Yani bunu yokmuş sayacağız. Ne olur o zaman? V geriliminin e, hepsi Y'nin üstüne düşer. Y'ye önceden iki V gerilimi düşüyordu. Şimdi V kadar gerilim düşecek. O zaman Y'nin parlaklığı da azalır yorumunu yapabiliriz. X'in parlaklığına değişmez demiştik. Değişmez. Y'nin parlaklığına da e, azalır dedik arkadaşlar. Örneğimizin cevabı değişmez, azalır olur. Görkem, Eda ve Bade isimli üç öğrenci laboratuvarda bir lamba ve iç direnci önemsiz pil kullanarak şekildeki basit elektrik devresini oluşturuyor. Öğrencilerden Görkem, Eda ve Bade belirli ifadeler kullanıyorlar. Bu kullanılan ifadelerin hangileri doğrudur denilmiş. Görkem demiş ki lambaya paralel bir lamba daha bağlarsam pilin tükenme süresi yarıya düşer. Şimdi bu lambaya, bu lambadan I akımı geçtiğini düşünelim. Bu pilden de bu durumda I akımı geçiyordu. Buna paralel bağlamak, üstte bir paralel lamba bağlamak.
Şundan geçen akımı değiştirmez. Buradan da yine I akımı geçer. Ama artık şu pilden çekilen akım şu ikisinin toplamı olacağı için pilden iki I gibi bir akım çekilir. Yani pilden çekilen akım iki katına çıkar. E, pilden çekilen akım iki katına çıkarsa bunun tükenme süresi azalır, yarıya düşer yorumunu yapabiliriz. Akım iki katına çıktıysa süre yarıya düşecektir. Eda pile yönü aynı olacak şekilde paralel özdeş bir pil daha bağlarsam lambanın ışık verme süresi iki katına çıkar demiş. E, pile paralel bir pil daha bağlıyorum. Yönü aynı olacak şekilde, yani artısı sol tarafta, eksisi sağ tarafta bir pil daha bağladım. Önceden buradan I akımı geçiyordu. Aynı I akımı bu pilden de geçiyordu. Alttaki pil bağlanmadan. Alttaki pil bağlandığında şöyle bir değişiklik olur. Buradan geçen akımda bir değişiklik olmaz. Ama ancak artık buralardan I bölü iki, I bölü iki akımları geçer. Yani akımın yarısı üstten, yarısı alttan geçmeye başlar. İkisinin toplamı I oluşturur. Peki pilden çekilen akım ne yapmıştır? Azalmıştır. Pilden çekilen akım azaldıysa, hatta pilden çekilen akım yarıya düştüyse pilin tükenme süresi iki katına çıkacaktır. Ee, o zaman lambanın ışık verme süresi de iki katına çıkacaktır. Eda'nın yorumu da doğrudur. Bade, lambaya seri bir lamba daha bağlarsam pilin tükenme süresi iki katına çıkar demiş. Lambaya seri bir lamba daha bağlayalım. Sildik yaptığımız değişiklikleri. Şu durumda buradan I akımı geçiyordu. Buradan da I akımı geçiyordu. Aynı işlemi bu lambaya seri bir lamba bağlayarak yapıyorum. İki tane lambayla yapıyorum. E bu durumda e, direnç önceden tek bir lamba vardı R ile. Şimdi direnç iki katına çıktı. Direnç iki katına çıktıysa akım yarıya düşecektir. Yani şuradan artık I bölü iki akımı çekilir. Buradan da I bölü iki akımı çekilir. Pilden I akımı çekilirken çekilen akım yarıya düşecek. E, yarıya düşerse pilin tükenme süresi iki katına çıkar. E, bütün öğrencilerin yorumları doğrudur. Sorunun cevabı E seçeneği oluyor sevgili gençler. Pillerin tükenme süresini nasıl düşünüyorduk? Pillerden ne kadar fazla akım çekilirse o kadar erken tükeniyordu. Havuzun boşalmasına benzetebiliriz arkadaşlar. Çekilen akım iki katına çıktığı zaman pil daha kısa sürede, yani e, önceki tükenme süresinin yarısı kadar bir sürede tükenmiş olacaktır arkadaşlar. on altıncı örnekte bir ohm, üç ohm ve altı ohmluk dirençlerin olduğu devre parçasında X direnci üzerinden T sürede açığa çıkan ısı enerjisi E olduğuna göre Y ve Z dirençlerinden T sürede açığa çıkan ısı enerjisi E cinsinden nedir denilmiş. Aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir denilmiş. Şimdi şöyle düşünelim. Şuradan I akımı geçtiğini düşünelim. Hatta buraya I demişsek buraya I X diyelim. Buradan I X akımı geçtiyse. Üst taraftan geçen akım bakın altı ohmla üç ohm birbirine paralel olduğu için gerilimler aynı olacak. Gerilim nedir arkadaşlar? Gerilim I çarpı R'dir. Yani bunların akım çarpı direnç değerleri birbirine eşit olacak. Burası altı I X olduysa yukarının da altı I X olması gerekiyor. O zaman buradan iki I X geçer. Çarpımları altı I X yapar. iki üstten bir alttan geliyor. Şu Z'den de arkadaşlar üç tane I X geçtiğini düşünüyorum. Şimdi e, bize X direncinden T sürede çıkan enerjinin E olduğu söylenmiş. Enerjiyi hatırlayın. I kare R T bağıntısından hesaplayabilirim. Şu I X'leri I olarak alıyorum arkadaşlar. R X direncinden açığa çıkan enerjiyi arıyorum. Yani üç ohmluk dirençten. Akımı iki idi. iki i'nin karesi yani dört i kare. Direnci üç. Zaman nedir arkadaşlar? T. Zaman T. Yani on iki i kare T'lik bir enerji. Soru buna on iki i kare T'ye E demiş. Geldim altıyı hesaplayacağım. Yani Y direncini hesaplayacağım. Y'den Y'den açığa çıkan enerji hesaplıyorum. Akımının karesi I kare çarpı direnci altı çarpı T. Ben on iki i kare T'yi E demişsem E'ye onun yarısı kadardır. Yani E bölü iki olur. Geldik diğerini hesaplayacağız. Z direncini hesaplayacağız. E Z. Akımın karesi. Akım üç oluyor arkadaşlar. üç i'nin karesinden dokuz i kare. Çarpı R'si bir ohm çarpı T. E, o zaman burada da dokuz i kare T var. Biz on iki i kare T'ye E demişsek arkadaşlar burası e, i kare T'yi yerine yazalım. E bölü on iki olur. Yani dokuz tane E bölü on iki olur. Burada sadeleştirirsek üçe bölersek üç E bölü dört olur. Yani Y'nin E bölü iki olduğunu, diğerinin de üç E bölü dört olduğunu buluyoruz. Sorunun cevabı A seçeneği olur.
Örnek on yedide yukarıdaki tabloda bazı elektrikli ev aletlerinin güçleri ve günlük ortalama çalışma süreleri verilmiştir. Buna göre ütü, buzdolabı ve lambanın günlük harcadığı enerjiler E Ü, E B, E L arasındaki ilişki nedir denilmiş. Şimdi gücü hatırlayalım. Güç birim zamanda harcanan enerjiydi. Yani enerji bölü zamandı. E, enerji ne çıkar buradan arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yaparsak enerji de güçle zamanın çarpımıdır. Yani biz güç değerleriyle zamanı çarptığımızda harcanan enerjiyi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Birincisi iki bin beş yüz çarpı birden arkadaşlar iki bin beş yüz watt saattir. Diğeri arkadaşlar on iki çarpı iki yüzden o da iki bin dört yüz watt saattir. Diğeri ise arkadaşlar on altı çarpı elli watt'tan on altı çarpı elli seksen yapıyor. Bir sıfır da eklediğimizde sekiz yüz e, watt saatlik enerjiler harcanmıştır. Şimdi sıralamaya bakarsam en fazla ütü harcıyor. Ü, B, L şeklinde sıralama oluyor. Yani sorunun cevabı B seçeneği oluyor değerli gençler. Örnek on sekiz. Bunu dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Önemli bir durum. Özdeş lambalarla ve iç direnci önemsiz üreteçlerle oluşan şekildeki devrede X ve Y lambaları ışık vermekteyken anahtar kapatılıyor. X ve Y lambalarının parlaklıkları nasıl değişir? Şu anda anahtar açık. Anahtar açıkken devrede bir X lambamız var. Bir de Y lambamız var. Bunlar birbirlerine paralel. İlk durumun özeti bu. Şurada V gerilimi varsa V gerilimini kardeş kardeş paylaşıyorlar. Yani buraya V bölü iki, buraya da V bölü iki düşüyor. Daha sonra arkadaşlar e, bu Y lambasına bir tane paralel bağlanıyor. Paralel bağlandığı zaman bakın az önce bunların dirençleri, yani ilk durumda bunların dirençleri R'ye R'ydi. Özdeşti bunlar. İkinci durumda sevgili gençler dirençlerde bir değişim olur. Bir lambaya paralel bir lamba bağladığın zaman o bölgenin direncini kesinlikle azaltırsın. Paralel bağlamak direnci azaltıyordu. Şöyle düşünebiliriz. Hocam buranın direncinde bir değişiklik yok. Yani X lambasının direncinde bir değişiklik yok. Ama Y ile Y ile yanındaki e, paralelin direnci e, burası artık önceden R'ydi ya. Şimdi ikisinin de R, R olması durumunda R bölü iki olmuş mudur? Yani paralel bağlandığı için bu bölgenin direnci R bölü ikidir. Hocam önceden şu gerilimi, bu gerilimi, V'lik gerilimi kardeş kardeş paylaşıyordular.
Şimdi e, buranın direnci büyük, buranın direnci küçük. O halde buraya düşen gerilim artık ne yapacaktır? Azalacaktır. E, azalacaksa ve bunun toplamı V olacaksa X'e düşen gerilim de ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Yani devrede şu ikinci kısma düşen gerilim azalıyor arkadaşlar. Birinci kısma düşen gerilim artıyor. O halde X lambasının parlaklığı artar, Y lambasının parlaklığı azalır yorumunu yapabiliriz. Bu önemli bir durum. Üniversite sınavında da bu mantıkla soru geldi arkadaşlar birkaç kez. Bilginiz olsun. on dokuzuncu örneğimizde e, özdeş lambalar reosta ve iç direnci önemsiz üreteçle şekildeki devre oluşturuluyor. Buna göre reosta sürgüsü ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse K L M lambalarının parlaklığı nasıl değişir denilmiş. Şimdi bakalım, şu üretecin geriliminin V olduğunu düşünelim. Üreteç bu uçlara bağlı. M lambası da aynı uçlara bağlı. M lambasına da V gerilimi düşüyor. Şu K L lambası ve e, reostadan oluşan kısma da toplamda V gerilimi düşüyor. V gerilimini ne yapıyorlar bunlar? Bu kısmı, bu şurası ve burası paylaşıyor arkadaşlar. Şimdi bizim yaptığımız etkide neler oluyormuş bakalım. Reosta sürgüsünü ok yönünde çekersem. Kullanılan direnç önceden şu kısmı kullanılıyordu. Reosta sürgüsü ok yönünde çekilirse arkadaşlar artık kullanılan direnç azalır. Sadece şu maviyle çizdiğim kısmı kullanılır. Yani direnç azalıyor. O halde bu reostaya düşen gerilim arkadaşlar azalıyor. E diğerlerine düşen gerilim o zaman artacaktır ki toplamı V'yi verebilsin. Ya da diğer bir mantıkla sevgili gençler, diğer bir mantıkla şunu da söyleyebiliriz. Ya hocam bu reostanın reostanın biz direncini azaltıyoruz. E, direnci azalttığım zaman şu kolun toplam direnci de azalıyor. E, direnç azalıyorsa buradan geçen akım artacaktır. Bu yorumu da yapabiliriz. Bu durumda K'nın parlaklığı artar. L'nin parlaklığı artar. M'nin parlaklığı değişmez arkadaşlar. Ee, örneğimiz bu şekilde yorumlanabilir. yirminci örnekte e, özdeş lambalarla reosta ve iç direnci önemsiz üreteçle şekildeki devre oluşturuluyor. Buna göre reosta sürgüsü ok yönünde bir miktar kaydırılırsa X ve Y lambasının parlaklığı nasıl değişir demiş. Şimdi bu devreyi şöyle düşüneceğiz. İki tane kısım var. Bir X lambası, bir de Y lambası ve bunun yanında e, paralel bağlı olan e, reosta.
Şimdi burada arkadaşlar yaptığım etkide buranın direncini ne yapıyorum? Bakın direnci bu tarafa doğru getiriyor. Sürgüyü sağa doğru getirdiğimde direncin azaldığını görüyorum. O halde bu kısmın direnci azalıyorsa, yani Y ve e, reostadan oluşan kısmın direnci azalıyorsa buraya düşen gerilim azalacaktır. Buraya düşen gerilim de artacaktır ki toplamı yine üretici verebilsin. E bu aynı zamanda lambaların parlaklığı hakkında da bilgi veriyor bana. X'in lamba, X lambasının parlaklığı artar, Y lambasının parlaklığı azalır yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. yirmi birinci örnekte şekildeki devre özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteçte kurulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Evet, lambalar verilmiş. Şimdi dikkat ettiğimizde akım şuradan geliyor. Kısa yolu bulunca hatırlayın başka hiçbir şeye dokunmadan devam ediyor. Yani buradaki K ve L lambaları kısa devredir. M'den geldikten sonra kesinlikle bu iki yoldan da geçmelidir. Ve buradan gidip devreyi tamamlayacak. Devrenin basit şekli bir M lambası var arkadaşlar. M'nin ucuna da e, N ve P lambaları N ve P lambaları paralel bağlanmış. Devrenin basit şekli budur arkadaşlar. Şimdi buna göre yorumumuzu yapalım. En parlak yanan lamba M lambasıdır. Doğru. M lambası ana kol üzerinde en parlak yanan M lambasıdır. Bu ifade doğru. N P lambaları eşit parlaklıkta yanar. N P birbirine paralel ve özdeş lambalar bu durumda üzerlerinden geçen akımlar da eşit olacağı için eşit parlaklıkta yanarlar. K L lambaları yanmazlar. Zaten K L'nin baştan kısa devre olduğunu söylemiştik. Bu lambalar yanmaz arkadaşlar. Sorunun cevabı bir, iki, üç yargıları olan E seçeneği oluyor. Örnek yirmi ikide şekildeki özdeş lambalardan oluşan elektrik devresinde bütün anahtarlar açıktır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. bir iki anahtarları kapatılırsa hiçbir lamba ışık vermez. biri kapattım ve ikiyi kapattım. Arkadaşlar üç ya da dörtten herhangi birini kapatmadığım sürece burada akım devreyi tamamlayamaz. Hiçbir lamba ışık vermez. Bu ifade doğrudur. dört anahtarı tek başına kapatılırsa. Şimdi sildik hepsini. dört anahtarını tek başına kapattım. Akım buradan gelecek. K'dan L'den geçmek zorunda. Buraya geldikten sonra M N'ye bölünecek ve yolunu tamamlayacak arkadaşlar. Bütün lambaların üstünden geçiyor. Bütün lambalar ışık verir denmiş. Bu ifade doğrudur. Diğer yargıda değerli gençlik, Yalnız üç anahtarı kapatılırsa K L lambaları ışık verir demiş. Yalnız üçü kapattım. Güzel. Bakın buradan geldi. Yukarıya gitti. Şu şekilde geldi. Buraya geldikten sonra M ve N'ye uğramaz. P lambasının da üstünden geçemez. Şuradan devreyi tamamlar. Yani bu durumda K L lambaları ışık verir diyeceğiz. Ee, bütün yargılar doğru oluyor. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, e, örneklerimiz burada bitti. Örneklerimizin karşısında bunlara benzer sorular olduğunu, bunları çözmemiz bizi bu konuyu çok daha iyi öğreteceğini hatırlatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.